Kesiyoruz. Tamam. Şöyle de böyle ortadan kesiyorum. Anam düzgün keseyim. Düzgün kesemiyorum ki ama şöyle. Sonra böyle. Sonra şunu keseceğiz. Hoppa. Ve hoppa. Çek bakalım Ebu Bekir. Al çek. Tamam Berra, çekiyorum bir tane. Ne? Hangisi geldi? Sana çıktı. Berra'yı alıyorum. Ayrıca hediyeleri sonraki Genze videoda alırız. Ver şunu. Ben de çekeceğim. Berra'yı Ebu Bekir çektiğine göre ben hangisini çektim? Ben Ebu Bekir Sıddık'ı çekmişim. Ben sana ne alacağımı biliyorum Ebu Bekir Sıddık. Tamam Ebu Bekir Sıddık. O zaman bu videoya 3000 like gelirse Genze'nin yeni bölümü gelebilir. O zaman o zaman sıkıyorsa 3000 like yapın. Neyse ben de keşke bir Bekir Sıddık'ı seçseydim. Ne? Bana Cenk Hoca çıktı arkadaşlar. Ne yapacağım ben Cenk Hoca'ya kitap mı alayım? Bakın. Cenk Hoca çıktı. Hocam çıktı yani. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şuna bakın. Cenk Hoca çıktı. Ben de çekeyim bir tane şimdi bakalım. Ayrıca bu videoya 100.000 abone, 500 takip, 500 bildirim, 100 takip gelirse de seviniriz. Bana Berkcan çıktı.
Bekler çıktı bana da. Ben de çekeyim bakalım. Hangisi gelecek? Sudenaz mı? Ben bunu ne alacağım bak. Ne alırsam bir tane ucuz bir şey. Kesin beni öldürür. 50 TL'nin altında almayın dedi. Sudenaz ya ki geldi. Ben ne yapacağım ya? Hediyeleri de sonraki bölümde alacağız. 3000 like 100.000 abone gel. Ay sonuncusu bana kaldı. Bana kaldı. Yes! Mine çıktı. O zaman hepinize hoşça kalın arkadaşlar. Gelze'nin yeni sezon bölümü yakında. Tatil kanalında olacak. Tamam. Şarkı bitince getireceğim.
100.000 abone, 3000 like.